Diston'da yeni videodan herkese selamlar. Mortal Kombat 1'in yeni bir bölümündeyiz ve yine hikayedeyiz. Hemen bir gidelim kanka. %49, daha yarısına yeni geliyoruz. Hadi bakalım Chapter 9. Yine diğer chapter'a geçerken geliyor olacağım. Geçen bölüm bayağı bir hararetli. Dur bakalım ne olacak.
My realm and your clan have much in common.
Chapter atlamaya çok yakınız bu arada birazdan. Aynen. Chapter'ımız gelecek.
We both feel the pull of Liu Kang's leash.
Civil War'a iç savaş çıkaracağız. Dur bakalım. <laughs> Şimdi Outworld Earthrealm'i bir kere yönettikten sonra
Once Outworld rules Earthrealm, you will be free to remake the Lin Kuei in any manner you see fit.
Liu Kang'e şey mi?
Bihan, don't listen!
Hakimiyet kurduracak galiba anladığım kadarıyla Shao Kahn.
We must stop them. Silence, Kuai Liang. But brother, obey your Grandmaster.
Büyük ustana boyun eğme.
Can you win this war? Soul Stealers are deadly, but they're not enough.
Savaşı kazanabilir misin? Ruh çalıcıları ölümcüldür. Ama yeterli değil.
You only think so because you don't understand their true purpose.
Ha, gerçek amacını anlamadığın için böyle düşünüyorsun.
Explain.
O da açıkla.
Emperor Ying built this fortress during one of Earthrealm's most turbulent periods. Enemies beset him on all sides.
Emperor Ying, ha, bu Emperor Ying diye bir adam yaptırmış bunu.
He built a great army to protect his empire.
Earthrealm'le ilgili bir zamanda mı yaptırmış? Öyle bir şey dedi de.
He built a second one to protect him in the afterlife.
Kendi krallığını korumak için yaptırtmış bunu. Ha. Oha.
This is Emperor Ying's Dragon Army.
Ölüm sonrası hayatı korumak için de aynı şekilde bir tane her şey yapmak için yaptırtmış. Bu ruh çalıcılardan. Ve o Shinnok'un şeyini görüyoruz arkada bak.
Impressive.
Madalyonunu görüyoruz.
But does this history lesson have a point?
Etkileyici. Ama bu hikayenin bir amacı, bir şeyi var mı?
These statues were constructed and enchanted by the great mages in the Emperor's court.
Bu heykellerle ilgili bir özetten bahsetti. Çok anlamadım orayı ya. Bayağı önemli bir şey olursa anlarız şimdi zaten. Ying mevzusuna değinecekler mi yani bilmiyorum ama Earth Realm'ın neyi oluyor, kimiydi orasını bilmiyorum. Sindel'in tacına benziyor bu arada o ama Shang Tsung'un Mortal Kombat 11'de giydiği taca da benziyor.
They are animated by fragments of souls.
Ruh parçalarından falan yapmışlar bunları.
Once alive, they fight tirelessly, unburdened by remorse or pity.
Arkadan Allah kahretsin telifi şey bak Şahinci geçiyor. Geliyor mu sesi bilmiyorum, Allah kahretsin. Hayvan gibi de yüksek şu an. Aha. Stone. Aa. Anladım. Tamam, mevzuyu anladınız abi. Shang Tsung'un giydiği o şey, bu Ying'in yaptırdığı olay Shang Tsung'un şeyiyle beraber kontrol edilebiliyor.
As our ally, you will be given command of several battalions. Few in Earthrealm could then resist the Lin Kuei.
Battalions dediği bu şeyler mi? Şu askerler herhalde. O zaman çok azı, Earthrealm'den çok az şey Lin Kuei'ye direnebilir, dayanabilir, karşısında durabilir anlamında şey yaptı. O yüzden kendi tarafına çekmeye çalışıyor ki çekti de. Anladım.
How could you?
Nasıl yaparsın bunu?
Father would turn in his grave if he saw this. He was a doddering old fool.
Babam bunu görse mezarına ters dönerdi.
He did us a favor having that accident.
Bize bir iyilik yaptı.
And I was right to let him die.
Aa, ölüşünden mi?
Let him die?
Ölmesine izin vermiş la babasının.
You said you tried to save him! A lie.
Onu kurtarmaya çalıştığını söylemiştin.
Because you couldn't and still can't face the truth.
Yalan. Çünkü sen yapamazdın. Hala yapamazsın.
Father had doomed the Lin Kuei to mediocrity.
Gerçeklerle yüzleş. Lin Kuei'nin şeyini mi?
Now, we will achieve greatness.
Kaderini mühürlediği gibi bir şeydi işte. Şimdi mükemmelliğe erişeceğiz diyor yani. Daha iyi olacak. Ağzına sıçıverdi ya lan Sub-Zero'nun. Gerçi Scorpion Chapter'ındayız. Oğlum ne yapıyorsun? Paramparça etti. Çok hızlı ha. Fena oy geldik. <laughs> Havalı yerlere geliyoruz. Harbiden havalı yerlere. Eyvah yani. Lan bu çar her zaman böyle olur kardeşim ya. Yani her oyunda illaki bir şey yapıyorlar. Fazla fazla havalı yapıyorlar. Gerçi Mortal Kombat'ın yüzü zaten bir zahmet olsun da. Ne yapıyorlar? Shao Kahn'ım yapabilir mi acaba bir şey? Merak ettim bak. Dur bakalım. Ya yapamadı. Okey, savaşacağız.
He is a feisty one.
Are you going to blather or make yourself useful?
Feisty one mı? <laughs> Bak.
This Earthrealmer must be neutralized.
Neutralized ha. Gel gel, ben sana neutralized'ı göstereyim gel. Gel hele gel. Böyle. Tamam. Al kanka. Dur. Şey. Gerçi dur ya. Hareketlerine şimdi bakmayacağım bu arada. Yorumlarda söyleyenleri görüyorum da. Yani oturup şu an benim yapacak zamanım yok. Karakter çalışacak zamanım yok. Bazıları algılayamıyor bunu. Niye algılayamıyor bilmiyorum. Şu an yaklaşık günde 14 saat civarı falan çalışıyorum. Geri kalan vakitte de vakit kalırsa video çekiyorum. Olay tamamen bu yani. Kalmadığı zamanlar da oluyor. Mesela video yükleyemedim. Onun sebebi de şey değildi ha. Zaman kalmaması değil. Türk Telekom 2 gündür yine internetimi kesti abi. Altyapı çalışması yapıyoruz deyip şey yapıyorlar. Sizin için daha iyi hale getiriyoruz internet diyorlar. Ondan sonra açıyorlar. 2 gün sonra geri kesiyorlar. 2 gün sonra arıyorsunuz. Diyorlar ki altyapı kabloları çalındı.
You may corrupt me, won't corrupt me.
Anan yani. O yüzden maalesef şey yapamıyorum. Elimde olmayan sebeplerden dolayı yükleyemediğim oluyor. Bu kanala genelde yükleyebiliyorum ama Mortal Kombat Mobile kanalına bazen yükleyemiyorum. Sıkıntı olabiliyor yani. Tamam. Dur kanka. Oo, Block Breaker fenaymış. Ha, şu hareket güzelmiş ya. Şunu sevdim ha. Şuna ne yapıyor? Bu iyiymiş lan. Bunu Hellspawn Scorpion mu yapıyordu, ben mi öyle hatırlıyorum? Şu hareketi bir dakika bir daha yapabilirsem. Reis öldürmezse. Bak şu hareketi. Sanki o yapıyordu ya. Klasik Scorpion da olabilir. Ne oluyor lan? A new timeline diye bir şey geldi ama siz görmediniz.
Neither of you are up to the task.
O ekranı vermemiştim çünkü.
Do not let Liang escape.
Aa, bu şeyin Scorpion'un kaçmasına izin vermedi. Tipe bak sen. Oğlum niye Sub-Zero niye böyle ya? Bu evrende niye bu kadar şey? Oo. Ananın nikahı. Ama sen çok havalısın ya. Usta. Burada da bu arada cehenneme erişimim var yoksa ateşin efendisi mi? Şu an onu kestiremiyorum mesela bu evrende. Şeydeydi ya. Gerçi tamam şimdi spoiler spoiler olmasın. 9, 10, 11'i bir daha çekeceğim. Oradan bazen ufak göndermeler yapmaya çalışıyorum da yapmayacağım onları bir daha abi. Çünkü bu bittiği gibi benim de hatırlamam lazım ya. Unutuyorum salak gibi çoğu şeyi.
Pollutants
Deadly Alliance'ı falan şey yapmadım ben zaten. Mortal Kombat galiba birden önceki versiyonu var ya, 93'teki versiyonu.
on a ship's hull. They create
Onun hikayesini izlemiştim diye hatırlıyorum. 12 saatlik falan bir şey var böyle. Ona bakıyordum. Hem İngilizcem gelişsin biraz daha diye. Şimdi bu sessiz sessiz geliyor da şeye mi gidecek acaba? Kimi serbest bırakmaya gidiyor? Aha, Rain'le vs atacağız. Rain zor çar ya.
So you've declined Shang Tsung's offer.
Sıkıntılı çar. Ha, demek Shang Tsung'un şeyini, teklifini reddettin.
I assume your brother has not.
Ama kardeşin reddetmedi.
The sorcerer tempted him into forsaking his oath. He can be convincing, can't he?
İkna edici olabiliyor değil mi?
Burning him is a grave mistake.
Evet. Aa, oğlum Rain bu kadar niye savunuyor Shang Tsung'u falan? Onu da anlamadım bak. Rain yani nasıl kandırabildi acaba? Ne dedi de kandırdı? Dur bakayım bir. Ha ben tekim. Fire Elemental diye bir şey mi? Evet. Fire Elemental gel kardeş. Heh, tamam. Böyle şey yaptık. Bunu bir al bakalım. Oh. Tamam. Güzel. Uf. Bu hareket hala varmış. Yedik mi onu? Yemişiz. Okey tamam, olur öyle. Quan Chi eşeğine bak, eşeğe. Eşeğin tipi bak, eşeğ eşek. Of. Of. Mortal Kombat 1 Rain'in bu arada şeyi bayağı güzel olabilir. X-Ray'i. Umarım mobile gelir. Dehşet ötesi güçlü olacağını düşünüyorum açıkçası. Ama umarım Scorpion gibi gelmez. Yani şu an Mortal Kombat 11 Scorpion'un yanından bile geçemiyor Mortal Kombat 1 Scorpion. O kadar ki fark var aralarında. Dehşet ötesi bir fark var. Kanka dur ya, combo çıkarıp durma. 210 vurdum bak. Ayaküstü iki laf anlatıyoruz diye. Aha, counter attı şerefsizler. Dur ben de şeyimi çağırmaya çalışayım. Bir dakika. Bir dakika kral. Oğlum dur lan bir. Aha. Oo. Ha, çok iyi lan. Güzelmiş. Bunu da ilk defa yapmam da tabii birazcık şey. Ya Mortal Kombat şöyle bir şey var. Mortal Kombat 1'in kulelerine başladığımızda şey olacak zaten. Onu ileride başlayacağım. Şimdi değil hemen. Hikayesi zaten yine yakında bir daha gelecek. Başka şey verecekler.
The mistake is yours, Outworlder.
Bu Aftermath gibi ekstra şey gelecek, DLC paketi. O paket geldiğinde zaten hikayeye devam edeceğiz.
What have you done?
Ondan sonra işte kule şeylerine geçmiş olurum. 9, 10, 11 o arada biter zaten.
10'un ve 11'in kuleleri var daha. Onları da yapmayı düşünüyorum. Hem biraz gameplay şeyinde kontrolörü de alışmış olurum. O da iyi olur derken. Havik'in ağzına sıçtı bu arada. Bu reisin adı neydi unuttum ya. Hatırlamıyorum. O daha gerçi bu Havik değil. Darius herhalde la bunlar. Değil mi? Oo. O ne lan?
Test your might.
Aha sıçtık. Test Your Might geldi. Yanlışlıkla bastım. Öldüm abi ya. Suratımız yandı. Ananın yolunu. Ay. Evet. Ha, Havik'miş lan bu arada. Darius değilmiş, tamam. Darius hangisiydi ya? Darius da vardı. Quan Chi ile beraber şey yapıyorlardı. Darius yanındaki mi la yoksa? Yanlışlıkla bastım şeye.
Test your might.
Bir dakika, şu biraz sıkıntı ya. Oh! Hadi lan. Ah, yaptım. Kurtulduk. Ananın yolunu. Elim terledi. Oo, Havik yok oldu usta. Havik yok olmadı da keşke yok olsaydı diyeceğimiz bir senaryoya mı gidiyoruz? Bakalım. Of of. Eyvah, yüzündeki deriler düşüyor lan herifin. Aa, tipe bak.
I am not
Aa, hala şey yapmıyor bile. Daha işim bitmedi.
for burning me, you'll burn in the Netherrealm.
Daha ya. Beni yaktığın için Netherrealm'de yanacaksın. Dedi. Havik de Darius. Tamam, Darius öbürüyüm, çok iyi. Darius. Neyse. Aa, blok kırdı şerefsize bak. Dur lan. Dur. Ah. Dur. Aa. Eşşoğlu eşek seni. Bir saniye. Şunu bir at bakayım. Ha, çok güzel ya. Bayağı iyi hareket. Oo, reise bak 200 komboluk şey de yapıyor ha. Şerefsizi görüyor musunuz ya? Şey olduğunda bu arada dedim ki kulelere başladığımızda ben bayağı combo öğrenmiş olurum. Birçok karakterin kombolarını da öğrenirim yavaş yavaş. Şey yaparım yani. Terminator'ın oğlum bir ara ne kadar çalışmıştım Terminator'la oynamak için ya. Dehşet keyifli komboları vardı o çarın Mortal Kombat 11'de. Ona çalışacağım diye. Ah be ulan bağlasak ne güzel olmaz mıydı? Dehşet olurdu. Üf, reis güzeldi. Güzel komboydu. Artık onlar da combo atıyor ha. Hiç fena değiller yani. Ha, bağlayamadım. Tamam. Ah kaçamadım. Kaçsak. O ne lan? Havik ne yapıyor oğlum? Aa tipe bak sen, kafasını koparıyor koparıyor. İt ol it. Aha. Ah. Güzel. Yine hemen X-ray gelecek büyük ihtimalle. Ezik. Vur lan X-ray'ini. Vuramadı salak. Daha işim bitmedi falan diyordu.
Lin Kuei's flame is not easily smothered.
Lin Kuei'nin ateşi kolay kolay sönmeze mi getirdin sen onu? Aha şey. Sub-Zero muydu o? Dur bakayım.
Ya alan mı değiştik, ne oldu lan? Dışarı gerçi evet böyleydi, tamam. Smoke burada aynen. Oğlum Smoke ne yapıyor peki? İçeri geldi mi bizde?
What happened? Where's Bi-Han?
Onu hatırlamıyorum ben.
He's betrayed us.
Ha yok, dışarıda bekle demişlerdi buna.
We're all in imminent danger.
Bize ihanet etti. Hepimiz çok büyük tehlikedeyiz.
Letting Father die.
Babamın ölümüne izin vermek Earthrealm'ın şeyi için, iyiliği için.
Forsaking Earthrealm, he's abandoned all reason. I knew Bi-Han's frustrations ran deep, but I never thought they could inspire such madness.
Ha.
We can't let his corruption spread.
Şeyin, Bihan'ın bu kadar
Whatever it takes, I am with you.
sinirli olduğunu biliyordum ama hiç asla bu kadar ileri gideceğini düşünmezdim.
Thank you. We may not share blood, but we are brothers.
Aa, ha tamam, bunlar şey değilmiş derken Sub-Zero da bunları duydu.
Your oaths mean nothing.
<laughs>
It's your duty to obey my will.
Kardeş kan paylaşmıyor olabiliriz ama kardeşi dedi de.
Not when it betrays Lin Kuei principles.
Ha.
We won't sacrifice them to serve your ambition.
Lin Kuei'nin onurunu senin şeyin için şey yapmayacağız. Feda etmeyeceğiz dedi de. Pis pis emellerine bulaştırmayacağız dedi. Motomoto bu arada bilmeyenleriniz var arada. Yani Motomot mesela Türkçe'de İngilizcenin birebir çevirisini yapmak yerine Türkçe'de olan kelimelerden, atasözlerinden, deyimlerden, kullanılan günlük şeylerden size aktarmaya çalışıyorum da bazıları anlamıyor yorumda, kuduruyor, görüyorum onları. Yavrum hani yani bazı şeyleri öyle çevirmek bazen daha iyi oluyor. Hani dizi filmlerde illa görüyorsunuz derken ooo. Çıkardı mı gözünü?
Kuai Liang!
Yok.
Stay back.
Oo.
This is my fight.
Ananı yolun öncekinden de havalı oldu. Bu ne lan?
End this, brother. Embrace the future.
Bitirelim şunu burada kardeşim.
I want no part of it!
Geleceği benimse.
You pervert all that it means to be Lin Kuei!
Bir parçası olmak istemiyorum.
Fight!
Ne? Hepiniz Lin Kuei'nin bilmem neyi dedi de. Yapamadım orayı. Dur. Yine Fire Elemental var. O da Ice Elemental. Ha iyiymiş lan. Oo. Dur lan. Dur. Blokta kalmıştım ya. Eşşoğlu eşek. Sub-Zero'yla şu an dövüşmemiz de bir garip bir olay tabii. Gerçi değil de. Şeye baktığın zaman değil. Ya şeyi çağıramıyorum ya. İt oğlu it. Gel buraya. Onu çağıracağım diye öleceğim şu an. Oğlum combo mombo atıyor lan çar. Lan dur azıcık oynayayım be. Öldürdü ya. Gerçekten öldürecek ha. Hadi. Yenemeyiz bunu ya. Yenecek bizi abi. Bir de benim şeyim açılmadı. O da bayağı bir kötü oldu. Yener miyiz lan buradan? Ah be. Oğlum ah. Dur dur. Yenemedi daha. Aha. Yakındı. Tamam.
Fight me for the last time, brother.
83 kaldı canım. Püh. Neyse.
Fight!
Yeneriz diye düşünüyorum. Dur bakayım bir. Bu sefer şeyi falan. O bir boku çağırmaya. Ha, direkt şuna mı getiriyoruz? Evet tamam. Okey. Ya tuşlara hiç bakmadım bile biliyor musunuz? Rastgele böyle combo atmaya çalışıyorum. Yani Mortal Kombat 11'e göre combo atmaya çalışıyorum. Çoğu da tutuyor ama ya. Şey değil yani. Çalışıyor yani. Benzer kombolar hala burada da var. Tek şu şeyi anlamadım işte. Şunu bak şu mevzuyu anladım da. Bir daha gerçi dur. Bekleme süresi var. Tamam.
You disgrace your family and clan.
Dokunamadı la bu sefer.
Ah. Şimdi bir daha atayım şunu. İyi. Ara ara kullanalım bu agayı. Gel. Uf. Oy. Nasıl havalıydı. O yaptı tabii bize. Güzeldi ama. Şunu bir al. Ha. Bir de şunu al. Şunu da al. Ah o. Aa bu şeydi la. Teleport şeyiydi bu. Bir önceki. Oo. İyiymiş. Havada birkaç kombosu da var. Aynen. Ah onu otursam işte ama. <laughs> Oturtamadım yine. Neyse. Bizim agayı çağıralım birazdan dur. Elemental gel oğlum. Ateş elementi gel yavrum. Oo ikimizi birlikte tost etti agam. Bir daha gelsin. Oğlum dur ya abi. Onu öldürtmek istiyordum seni de neyse. Olur öyle.
You are my Grandmaster no longer.
Artık benim büyük ustam değilsin deyip klan şeyinde armasında ne yapıyorsun?
What are you doing?
Hı?
Once he's exposed, won't you be made Grandmaster?
Bir kere açığa çıktı mı?
You forget Cyrax and Sektor.
Ne dedi la? Okuyamadım orayı. Aa Cyrax sektör de varmış da buralarda.
Their loyalty to Bi-Han is absolute.
İyi iyi, iyi güzel.
They'll sooner abet his corruption than follow me. We must chart a new course. One that both honors our father's legacy and serves Earthrealm.
Aa yeni şey açacaklarmış. Yeni klana mı geçecek? Lin Kuei'nin adını mı değiştirecek acaba? Babasının şeyini falan devam etmek için Earthrealm'de şey yapacaklarmış da.
Help me. We can't leave him here to aid Shang Tsung.
Aa, bana yardım et, onu Shang Tsung'a yardım için bırakamayız dedi. Nereye kaçıracaklar acaba? Aa Soul Stealer'a başladı. Hain planını başlatıyor eşşoğlu eşek. Tekrardan. Evet bak. Ruhları çağırabilecek mi peki oradan?
How did you achieve this, sorcerer?
Nasıl başarabildim bunu? Büyücü. Geras geldi.
You arrived not a moment too soon, Geras.
Geras zaten geçen bölüm şeyi görmüştü.
What have you learned?
Kronika'yı.
In scrutinizing Shang Tsung's first meeting with his benefactor, I made an important discovery.
Söyleyecek mi onu? I made an important... Önemli bir şey keşfettim dedi.
Her life essence, the very time crystals that make up her being, are not of this timeline.
Her being. Bu zaman diliminden kalma değilmiş bu arada konuştuğu şey.
Not of this timeline. How could someone from a previous timeline enter this one?
Ha, önceki zaman diliminden birisi bu zaman dilimine nasıl geçebilir
That cannot happen.
That cannot happen.
dedi. O da yapanın olamaz.
And what has happened, Geras? There are no other timelines than those that have come before.
O zaman bu olmadıysa ne oldu Geras dedi.
All evidence points to the presence of a second timeline, which exists concurrently with ours.
Şimdi iki tane şeyden bahsediyor anladığım kadarıyla.
Two timelines side by side, moving forward simultaneously?
Evet. İki zaman diliminin yan yana olmasından bahsediyor ve aynı şekilde işliyormuş bunlar.
Never in a billion lifetimes have I seen this.
Aa, milyarlarca şey zaman dilimleri içerisinde böyle bir şeye denk gelmedim dedi Geras da.
But that does not make the other timeline any less real. There can be no doubt that Shang Tsung's benefactor hails from it.
Şimdi o zaman Kronika değil mi o ya?
And who she is, why she's here, where she's from.
All questions we need answered. If we can't, or we are under attack.
Evet. Nereden olduğunu, kim olduğunu falan öğrenmemiz gerekiyor. Bunları cevaplamamız gerekiyor dedi.
I will go to Sindel.
Sindel'e gideceğim.
Convince her to withdraw from Earthrealm by showing her how history is being manipulated.
Onu şeyle ikna edecekmiş. Ateşkes gibi bir şey ikna edecekmiş.
That will require revealing to her your prior role as Keeper of Time.
Outworld'la Earthrealm'ı ki beraber şey yapabilsinler, bunu keşfedebilsinler.
The situation gives me no choice.
Başka şansım yok diyor bir de.
I will need your help, Geras, to prove my claims to the Empress.
Yardımına ihtiyacım olacak Geras. Kraliçeye bu işte şey şükranını sunmak değil de kraliçenin destek almak için yardımına ihtiyacı olacakmış. Li Mei chapter'ına geçtik. Aa, kötüleri de oynuyoruz. Çok güzel la. Aşırı hoşuma gitti bak. Bayağı güzel bir... Gerçi kötü mü artık göreceğiz orasını da. Diğer bölümde anlayacağız bunu da. Bu video şimdilik bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gitse ben unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.
Return home, Lord Liu Kang.